Şimdi diğer videoda ayrıntılı gözükmediği için ben size tekrardan şu kısmı göstermek istedim. Şimdi topuk kısmını bitirdik. Ayak etrafını dolaşacağız. Burada 2x'imiz kaldı. Bu yeni yapacağımız ilmek sıra başı olacak. Şimdi şu kısma, yan kısma 4 tane sık iğne yapacağız. 1, şöyle yakınlaştırayım. 2, yan kısım şu kısım bakın. 2, 3, 4. İlmek bölündü. Onu düzelteyim. 4. Şimdi şuradaki ilmeği azaltma yapacağız. İster atlıyoruz. Hani tığımızı alamıyorsak atlayınca da azaltma yapmış oluyoruz. Bu 5. ilmek oldu. Şimdi öne 8 tane CC yapacağız. Şu ayağımızın ön kısmına 8 tane CC. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu öne CC yaptığımızda şu kısma gelmiş olacağız. Bakın yine burada da bir azaltma yapıyoruz. İster atlıyoruz, istersek şu şekil bir tığımıza geçiyorsa azaltma yapıyoruz. Şimdi tekrar yana 4x, yani 4 sık iğne yapıyoruz. Bakın 1, 2, şu sıraya 3, buraya 4. Şimdi ne oldu? Burada 2 ilmeğimiz kaldı topuktan kalan. Şimdi de onu örüyoruz. 1, 2. 17. sırayı şu şekil etrafını dolanarak bitirmiş oluyoruz. 18. sırayı da göstereyim ben size. Yine biraz önce yaptığımız 4 tane sık iğnenin üzerine 4 sık iğne aynı şekilde arttırma eksiltme yapmadan 3, 4 yapıyoruz. Şimdi biraz önce azaltma yaptığımız ilmeğe geldik, atlamıştık. Bunu ve önde CC yaptığımız bir ilmeği alıyoruz. Bir azaltma yapıyoruz. Önde 6 tane CC'nin üzerine örüyoruz. 1, 1. Tığınız zor geçerse ince bir tığla yapabilirsiniz burayı. 2. Ben bunu sadece size göstermek amaçlı. 3, 4, 5, 6 yapınca burada 8 taneydi bir önceki sırada. Bir tane kaldı. Azaltma yaptığımız ilmekle birlikte burada bir tane kalanı şu şekilde azaltma yapıyoruz. Yaptık. Şimdi burada yine 4 tane sık iğnemiz var. 1, 3 ve 4. Sıra sonuna arkada 2 tane sık iğnemiz var. 1, 2. Gördüğünüz gibi topuk git geli bittikten sonra ayağın bileğini oluşturmuş bulunuyoruz. Şu şekilde. Ve bundan sonraki sırayı da arttırma, eksiltme yapmadan 18 ilmeği sabit örüyoruz.